2011 yılından bu yana Suriye'de yüz binlerce insan öldü, durum giderek kötüleşiyor. Müslümanlar neden sürekli mağlup oluyorlar?
İşte Müslümanlar neden sürekli mağlup oluyor? Sürekli anlatıyoruz. Müslümanlarda Müslümanlık kalmamış ki. Yani kalmamış. Yani bugün Türkiye'ye bakın ya. Ben Müslümanım diyenler de bundan 15-20 sene önce milletin faiz borçlarıyla bugünkü faiz borçlarını karşılaştırabilir misiniz? Ne oluyor böyle? Faizi düşüreceğim diyorlar. Ne düşürmesi ya? Faiz diye bir şey olmaz ki bir Müslüman hesabında. Yani hiç. Bakıyorsun ki herkes keyfinde, eğlencesinde. Cenab-ı Hakk'ın emri ikinci sırada. Nerede bir hurafeci varsa dikkat edin. Bu sıralar hurafeciler ilahiyat fakültelerinin çevrelerinde büyük maddi desteklerle besliyorlar ki aman Allah muhafaza ilahiyatçılar Kur'an'a yönelirse ne olur dünyanın hali? Bakın biz bugün Süleymaniye Vakfı olarak dergileri koyacak yer bulamıyoruz. Bugün arkadaşlarımız geldi, benim odamda toplanmak zorunda kaldılar. Yanımızda iki senedir hiç açılmayan, kaç yıllardır hiç açılmayan binalar var. Bir tek levha var üzerlerinde. Bizim yerimiz yok dedik. Ya şu biraz genişletelim. Benim bağışladığım binayı da elimizden aldılar. Ne oluyor? Hani İslam? İnsanları Kur'an'a çağırmaktan başka hangi suçumuz var? Ama hurafeci olsaydık şimdi büyük saraylar içerisinde olurduk. İslam lafta, gerçeği yok. Bugün Türkiye'de ekonomik kriz var. Ne ekonomik krizi ya? Türkiye'de bilgi krizi var, ekonomik kriz yok. Çünkü adamlar, şimdi Fethullah'a laf söylüyorsunuz. Peki kafalarını Fethullah gibi tamamen şey yapmış, dizayn edip gönderdikleri kişilerin önemli noktalardaki aldıkları kararlarla idare edildiğinin farkında bile değil bugün Türkiye. Hala uyutuluyoruz. Ekonomik kriz varmış. Kim demiş ekonomik kriz var diye ya? Bilgi krizi var.
Bakın 2008'de Almanlar krize girdi, beni çağırdılar, gittim. Onlar aynen şunu söyledim. Sizde ekonomik kriz yok, sizde bilgi krizi var. İnternetten açın okuyun, görürsünüz, dinleyebilirsiniz. Adamlar dinlediler ve kendilerini epeyce düzelttiler. Bizi şimdi eskiden ekonomiden anlardık. Nasıl faize fetva vermiyoruz? Faize fetva vermiyorsan bitti. Faize fetva verenleri hiç kimse ekonomi konusunda onların yüzüne bakmazdı. Şimdi tepelerde dolaşıyor faize fetva verdikleri için. Ne İslam'ı ya? Ne İslam'ı? Tabii ki böyle bir yere Cenab-ı Hak cezanın en ağırını verir. İslam alemi dediğiniz ne? Onlar da aynı. Evet. Ya hakikaten ben gerçekten çok canım sıkılıyor. Almanlara gidiyorsun, sizi canla başla dinliyorlar. Türkiye'de bağırıyorsun, kimse böyle. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Öyle lafla Müslümanlık olmaz. Gerçekten Müslüman olmak lazım. Türkiye'de ekonomik kriz yok. Açık ve net söylüyorum. Hiçbir şekilde. Sadece bilgi krizi var. Burada ne demek istediğimi ekonomiyi ancak çok iyi bilenler anlar. Çok iyi bilmeyenlerin anlaması biraz zor.